Ben Adıyaman Kahta ilçesine bağlı Hasköy'de oturan normal bir vatandaşım. Depremden dolayı işte biz biraz mağduruz. Soğukta dışarıdayız, çocuklar dışarıdadır. Evlerimiz yıkıldı, çocuklarımız enkaz altında kaldı. Sağ olsun Ankara'da Kemal Ünsal abimiz, Horasan Yolu Dernek Başkanı bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Bize gerekli olan malzemeleri, yeme içme olsun, gıda, kıyafet, çocuklar için her şey gönderdiler. Allah razı olsun. Bugün buraya bir tane araba geldi. Dedi işte biz size çadır getireceğiz, biz bunu yemek getireceğiz. Yani biz de mağduriyetten dolayı gözlerimiz hep yoldadır. İşte biri gelse de hani dışarıda kalan çocuklarımız için bir şeyler getirse diye bekliyorduk. Biz adamın yanına gittik, dedi işte bana dedi işte bütün köylüyü buraya topla dedi, ben dedi konuşma yapacağım. Şey yapacağım dedi, bu size işte çadır, barınak, konteyner, yeme içme gelmesi için dedi bizim bütün köylüyü toplamamız lazım. Ben herkesi köy meydanına topladım. Adam geldi, canlı yayın açtı. Bütün kadınlar, çocuklar, herkes oradaydı. Konuşmasını yaptı işte, dedi ki bu insanların işte yardıma ihtiyacı var, çocukların ilaca ihtiyacı var, işte gıdaya ihtiyacı var. Buraya kadar herhangi bir sorun yoktu. Ben de dinliyordum yani adamın da yanındaydım. Kamera kapatmadan yanındaki bayana dedi ki AFAD çadırı görünmesin. Orada ben biraz kuşkulandım yani. Sonra diyor ki bizim ne Türkiye ne de Türk devletine ihtiyacımız vardı. Ben o arada canlı yayına girdim, kestim. Eğer böyle bir şey yayınlanırsa biz hiçbir zaman kabul etmiyoruz. Canlı yayında yayınlansam bile ben korkmuyorum. Çünkü biz her zaman ya Türk'ü de Türk devleti de biz yanımızda gördük ki bir sürü malzeme bana gönderdi Ankara'da Kemal Ünsal abimiz ve Horasan Yolu Derneği. Onların sayesinde ben köylüye dağıttım. Bütün videoları da bende var. Hangi köye ne dağıttığımın tüm videoları bende vardır. O adam biz tartıştıktan sonra ben adamı dövecektim. Köylü bırakmadı. Arabasına jet hızıyla binip gitti.